Şile Belediyesi olarak ilçemiz için gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. Gelin geçtiğimiz hafta neler yaptık birlikte bakalım. Atık getirme merkezimizde Ağva Atatürk Ortaokulu öğrencilerimizle bir araya gelerek atık yönetimi ve çevre bilinci konularında bilgilendirici bir eğitim gerçekleştirdik. Ağva Caddesi'nde yol kenarlarında çim biçme çalışmalarımızı yaparak çevre düzenini sağladık ve ulaşım güvenliğine katkı sunduk. Korucuköy genelinde yürüttüğümüz temizlik çalışmalarıyla mahallemizin daha temiz ve düzenli bir görünüme kavuşmasını sağladık. Kendi öz kaynaklarımızla marangozhanemizde ürettiğimiz raylı kapıların montajını İmrendere Mahallesi Camii'nde tamamlayarak vatandaşlarımızın ibadet alanını daha kullanışlı hale getirdik. Çavuş Mahallesi Şahika Sokak'ta yağmur sularının oluşturabileceği olumsuzlukların önüne geçmek amacıyla yağmur suyu altyapı çalışması yürüttük. Olumsuz hava koşullarına karşı sahada görev yapan ekiplerimizle koordinasyon toplantısı gerçekleştirerek hazırlıklarımızı gözden geçirdik. Nöbet hizmetiyle vatandaşlarımızdan gelen çağrıları yanıtlayarak süreci yakından takip ettik. Çayırlar Caddesi'nde yaya güvenliğini artırmak amacıyla bozulan kaldırım kilit taşlarının onarım çalışmalarını gerçekleştirdik. Gülümseten hizmetlerle gülümseyen bir Şile için çalışıyoruz.